Serpil'in şüpheli ölümünü konuşacağız. Çünkü gerçekten çok şüpheli. Herkes farklı farklı açıklamalarda bulunuyor.
Benim kızımın kim öldürdü diye çıksın diye.
Evet.
Şimdi insanlar bağlanıyor.
Hı.
Ee, bizim kötüleme amacındalar.
Kimden bahsediyorsun?
Hiç kimse mesela yok açıyorlar. Yok şöyle yok böyle diyorlar.
Hı.
Ama Serpil'den hiç kimse hiçbir kelime söylemiyor. Ben Gazi Bey'in bağlanmasını istiyorum.
Hı hı. Mesele de şu, ben söyleyeyim size, yani Nihal Hanım'ın rahatsız olduğu mesele şu.
He. Evet.
Ee, Gazi Bey bağlandığını mı söyledi, başka zaman mı söyledi?
Evet. Evet.
Eğlence mekanının sahibi. Serpil kaybolduk, daha doğrusu Serpil e, düştükten sonra size bir para verdiğini söylüyor. Bir para meselesi var.
Evet.
Siz eğlence mekanının şeyinden, sahibinden bir para alıp bunca yıl o yüzden susup o para bitince o yüzden mi televizyonlara geldiniz?
Hayır. Hayır Didem Hanım, bak şimdi.
Eğer öyle bir şey yaptıysanız çok vicdansızsınız demektir.
Bak Didem Hanım, beş dakika size anlatayım. Benim bu e, Demet benim evime geldi.
Evet.
Yalan mı kızım? Dedi ki abla sen para almışsın.
Hı hı.
Dedim öyle bir şey olur mu ya?
Evet.
Ben kızımı isterim. Dedim ki Gazi ben senden para almışım.
Gazi'yle konuştu.
Hı hı.
Evet. Gazi dedi ki abla kim söylüyor onu? Söyleyeni de ben, bu böyle böyle küfür etti. Yalan mı kızım?
Doğru.
Ben onun parasını ne yapayım? Ben evladım için çıktım buraya. Para alsam niye çıkayım ki? Ne yapmaya çıkayım?
Asla Gazi'den de hiçbir şekilde para talep etmedin.
Ben almadım. Evet.
Gelelim şimdi eğlence mekanının e, görüntülerine. Gelsin lütfen o görüntüler. Bakalım orada neler yaşanmış.
Artık var ya tükendim.
Şimdi burada eğlence mekanında aslında dışarıdan çok da fazla müşteri yok. Siz sizesiniz yani, değil mi? Dışarıdan kimse var mıydı o gece müşteri? Eğlence mekanında Selma?
Belki iki üç tane belki vardı, belki yoktu.
Bir tane falan, siz sizesiniz.
Aynen.
Kızlar, o evdeki kızlar var, Uygun var, Gazi var patron. Şimdi öte yandan şimdi bakın e, orada Gazi önce Burçin'le konuşuyor. E, işletme müdürü İsmail iddialara göre Burçin'e bir küfür etmiş.
Evet.
Değil mi? Sonrasında Volkan, o dönem Burçin'in Burçin'in sevgilisi, bunu duyuyor.
Duyuyor. Sen kime küfür ediyorsun diyor. Sinan'la beraber birbirlerine giriyorlar.
Peki işletme sahibi Burçin, işletme sahibiyle Burçin neden bir küfürleşiyorlar? İşletme e, müdürüyle.
İşletme sahibiyle Burçin küfürleşme değil de konuşma geçiyor aralarında. Şimdi geçmiş zaman bilmiyorum yani, hatırlamıyorum.
Ne mevzu ne? Konuş. Siz biliyor musunuz kızlar?
Ama bir konuşma geçiyor aralarında Gazi ile Burçin'in.
Hı hı.
Onu hatırlamıyorum. Ondan sonra zaten Sinan he?
E, yanında değil, ben de yanlarında değildim o anda. Masada oturuyordum. Ben yanlarında değilim konuşurken yanlarında değildim.
Uygun biliyor mu?
Si
Yok abla.
Uygun, bir dakika Uygun'a soralım. Uygun sen biliyor musun?
Yok abla. Yok.
Demet?
O anda yanında kim vardı?
Onların
ya kim vardı değil işte
Konuşurken.
Sinan'ın arasına ne geçtiğini bilmiyorum.
yani.
Tamam, Demet söylesin.
Olmayan da Sinan'ından küfür çıkıyor Burçin'le alakalı.
Yani niye durup dururken niye Burçin'e küfretsin ki? Ne oldu yani?
Yani şimdi aralarında bir takım bir şeyler oluyor herhalde o gün. Orada küfürlü bir kelime çıkıyor.
O bir takım, bir, bir takım ne peki? Ne olabilir?
Ya bir masa yüzünden mi anlayamadım ben de, büyük tartışma oldu orada.
Saçma bir şey yüzünden yani.
Evet. O meyanda Sinan'ın ağzından küfür çıktı Burçin'e. Ondan sonra
Vol, Volkan ne iş yapıyor orada peki? Volkan?
garsondu.
O da garson. O sırada Burçin'le ilişkisi var.
Evet. Evet.
Hatta ondan çocuğu var.
Evet.
O da onu kabul etmiyor çocuğun. Öyle bir durum.
Volkan Gazi'nin yeğeni.
Evet.
Ha, Volkan da Gazi'nin
Evet.
Evet, aynı soy isimleri.
Gazi'nin Gazi'nin yeğeni.
Evet.
Sonra Gazi Burçin'i alıp müdüriyete götürüyor. Burçin odadan çıkıyor, sinirleniyor falan. Sonra Serpil ve diğer kişiler hepiniz bir araya giriyorsunuz.
Tabii ayırma amaçlı giriyoruz. Sonra ben biraz ileriye gittim. Ondan sonra zaten duruluyor farkındaysanız. Ama e, kavga kesinlikle personel evine o gece yansımadı.
Şimdi
Evde kavga olmadı.
Bir de Taksim'e diyorlar ya, buradan Çorlu iki saat. E şimdi yedi buçukta evden çıktı. E dokuz buçuk onda orada. Taksim'e ne zaman gitmiş? Çok içkili diyorlar. E kız orada oynarken iyi. İçkili miçkili de değil. Beni aradığında da değil.
Yani ben bir şey konduramadım yani.
Ama sadece bizden olmuyor işte.
Anlayamadım.
Diğerleri de ne bağlanıyor ne geliyor. Kimseden bir şey yok yani.
Aynen bak bu demedik
Bir dakika
Dün
dediğiniz de
Selma'yı dinle.
gece bana dedi diyor ki Muazzez, bugün diyor numaramı ver benim diyor. Ben canlı yayına bağlanacağım diyor. Biraz önce bayanlara söylüyorum. Bayanlar görüşme yapıyor. Kendisi demiş ki ben işe gidiyorum. Olmaz. O zaman ben de gelmiyorum yarın.
Nerede nerede çalışıyor peki arkadaş?
Bilmiyorum nerede çalışıyor. O zaman yarın ben de gelmiyorum. Öyleyse madem.
Ya sakladı.
Ben de uğraşmıyorum o zaman.
Sen sakladığı bir şey olduğunu mu düşünüyorsun?
Yasakladığı bir şey değil yani. Gelip burada konuşması gerekmiyor mu?
yani o ayakkabıların
E, öyle.
Öyle değil mi yani
şeyini
Dur Selma Selma bir şey söylüyor.
ama? Allah için yani kimse yok.
Herkesin gelip burada
Nerede bu kalan insanlar?
o ayakkabıları söylemesi gerekiyor.
kendisini ispat etmesi lazım.
Bir dakika.
Biz bildiklerimizi zaten
Kapıdan niye arkadan çıkıldı söyle. En
Ya.
söylüyoruz, talep ediyoruz.
Bir dinleyin, bir dinleyin.
Marina'nın da olması gerekiyor.
Selma bir şey söylüyor, ben anlamıyorum. Söyle.
Marina'nın burada olması gerekiyor. En azından yüzünü kapatsın gelsin. Biz de yüzümüzü, bizim de eşimiz izin vermedi. Yüzümüzü kapattık. Geldik ki suçsuz olduğumuzu ispatlayalım diye buraya.
E zaten Marina ilk herkes ifade alındığında onun ifadesi de alınmamış. O neredeydi o zaman?
Ben bunu söyledim. Nihal abla ben bunu söyledim.
O neredeydi?
Ben bunu söyledim. Onu aldılar sakladılar
O yabancı uyruk.
Kim sakladı onu?
yabancı olduğu için. Yabancı olduğu için onu çıkartmadılar
E
Yabancı uyrukluğu için
abla.
saklayanı da söyle, kim sakladı
Ha,
saklandı yani.
onu?
çalışma izni falan mı yok onun?
Çal o yüzden aldılar onu, erkek personel
Hepimiz, hepimiz ifade verdik.
Deport edilmiş de olabilir.
evine getirdiler.
Hepimiz verdik
Hepimiz ifade verdik.
O zaman şöyle söyleyeyim.
tabii ya.
Yani Mirana e, yani kaçak mı duruyor şu anda Türkiye'de? O yüzden mi gelmiyor buraya yani?
Bilmiyorum, ben o gün röportaj
Ya ben Mirana'yı tanımam,
Ya zaten o akşam
yapıldığında
etmem yani.
da
söylemiştim bunu zaten.
Ya o zaman kaçak duruyorsa ben de kendisiyle ilgili ihbarda bulunuyorum.
Kaçak mı duruyor, var mı oturma izni?
Madem kaçaksın kardeşim, tamam mı? Emniyet inşallah seninle ilgili gerekeni yapar.
Evet, herkes gelsin ya.
Yukarıda vişne suyu dökülüyor ya, kızlar o sırada şey yapıyorlar. Niye sen temizliyorsun?
Temizlemek değil hanımefendi, şöyle sadece sildiğim viladayla.
Niye sen, ya anladım. Niye sen siliyorsun?
N- nasıl yani, kim silecek?
döken, mesela döken kim?
Döken niye silmiyor?
Döken uzanıyordu hamile olduğu için üç haftalık.
Burçin.
Burçin.
Evet uzanıyordu böyle.
Burçin'le e, Burçin'le Serpil arasında bir tartışma, bir şey yaşandı.
Hayır öyle bir şey yok.
Senden yardım istenmiş olabilir. Soruyorum sadece. Senden yardım istenmiş olabilir mi o sırada?
Hayır. Tartışma gibi bir şey olamaz. Hayır, çok iyiydik ya, o gece oturduk yukarıda. Hepimiz güldük, oynadık. Böyle yani.
Ama öncesinde bir e, sevgilisi Volkan yüzünden Serpil e,
Tamam öyle aralarında bir tartışma çıktı şeyle, Volkan Volkan'a bağırdı Serpil. Ama evin içerisinde öyle bir şey olmadı yani o gece. Oldu mu? Onlar da oradaydı.
Yılmaz Kılınç cinayetini konuşuyoruz. Çünkü e, Rukiye ile ilgili beraat kararı kaldırıldığı için e, her şey tekrar sil baştan. Dolayısıyla biz Rukiye'nin bağırışmalarından, çağrışmalarından konuşamadığımız birçok iddiayı e, tekrar gündeme e, getireceğiz. Onları konuşacağız. Bir yandan ifadeler alınmaya devam ediyor. Rukiye'nin o çarpıcı görüntüleri gelsin ekranlarınıza.
Ya on birden beri neredeydin bu Mercan?
Onu, onu ben yaptım.
Otur yerine, otur yerine.
Hayır, hayır.
Benim kocamın katili Murat. Sen bunun bedelini ödeyeceksin.
Rukiye, Rukiye.
Rukiye otuz dokuz gün sonra Ömer'le alışveriş merkezi çıkışında görüntülendi.
Şu araya gitti dedim.
Benim kocam elimden alanı kayanı kayanı kır Allah'ım kır. Soğukkanlılık yapıyor bana. Allah'ım ben biliyorum kocamın katilini. Beni ispatlıyorsun, başkaları da ispatla ya Rabbi. Benim kocam elimden alan. <laughs> Yandı yüreğim, yandı ciğerlerimi yaktı. <laughs> Ciğerlerim yanıyor. Acı sözleri duyduk sonra ciğerlerim yanıyor. O ciğerlerimi yakanı yak Allah'ım benim kocamı. Saatler sayardım, gün sayardım eve gelecek diye.
Neden kaçtın? Neden kaçtın Rukiye? Çok merak ettik seni.
Ben kaçmadım hiçbir yere.
Çok merak ettik. Tek başına kaldı. Biz seni çok merak ettik ama dünden beri ulaşamıyoruz.
Niye merak ettin? Etmem.
Peki neden bıraktın?
Beyin krizi geçirdim onlarda. Beyin krizi geçirdim ben. Beyin krizi haberin var mı?
Herkes seni çok merak etti.
Herkesten çok merak ettireceğim. Sülükke savcılığına çıkacağım şimdi.
Ömer, Rukiye'yi taksiyle almaya geldi.
Sizinle evleneceğini duyduk vallahi. Sizin bir arkadaşınız aradı bizi.
Siz, siz benimle evleneceğine emin misiniz?
Ben değilim. Ben nereden bileyim?
Ne?
Soru soruyorum zaten. Muhatabım sizsiniz.
O zaman emin ol.
Bunun bunun yanıtı sizde.
Rukiye ve Ömer parkta keyif yaptı.
Ömer Bey silahın yerini Rukiye biliyor. Hatta Rukiye oraya dönüp silahın yerini de ben size gösterebilirim demişti. Sizin telkinlerinize geri geldi. Döndü oraya. Siz de ben cinayeti çözerim diyorsunuz ya. E, sordunuz mu silah nerede diye Rukiye'ye?
Hayır, ben silah sormadım.
Hı.
Sadece ben Rukiye'nin orada sahipsiz olup her gün bir kadın cinayeti, her gün bir kadın cinayeti. Biz de bir çevremiz olarak sahip çıkmaya çalıştık. Suç mu bu ya?
Tabii ki suç değil ama hangi sıfatla sahip çıktınız?
Suç mu? Akrabam olur onun için.
Akrabanız mı oluyor?
Evet, biz Edirne'den Van'a, Konya'dan Kars'a, Jüpiter'den Mars'a her yerde varız.
Ben bu, bu dosyayı bırakmayacağım. Silifke Mersin Savcılığına vardım mı gene bu dilekçenin peşine düşeceğim bu dosyanın. Düşeceğim.
Silifke'de bir dakika.
Bulacağım bunu. Bunu bulacağım. Arıca, Sarıcan arının deliğini bizlediniz. Bunu önünden sonuna kadar uğraşacağım bu dosyanın.
Aynen. Şimdi şimdi sen niye ille Silifke savcılığı, Silifke savcılığı diyorsun biliyor musun? Sana beraat ve kararı veren savcıyla mahkeme başkanı seni orada şöyle karşılayacak zannediyorsun.
Ya, ya.
Bitti. Bitti.
Bitsin, bitsin ya, benim korkum çekincem yok. Ben Silifke savcılığı, benim savcıya, hakime söz anlatacak bir şeyim yok. Devletin hakimi savcısıdır.
Sen oraya çok güveniyorsun.
Ben o gerçeği araştırmak istiyorum. Sen burada hakkını savun, müdahale et, zarar yok. Ben oradan araştıracağım.
Rukiye, Rukiye bir dakika.
Ben orada da savunurum babalar gibi.
Bir, savun.
Ömer, Rukiye'nin yerini bilmiyorum dedi. Yalanı ortaya çıktı.
Buraya gelmedi dedi. Yani biz öyle bir şey almadık dedi Ömer Bey'den, öyle bir ihbar almadık. Buraya da teslim etmedi dedi. Komutan söyledi bunu yani. Tamam, biz iki gün önce sen bize söylediğinde, emniyete teslim ettim dediğinde biz aradık.
Size mi söyleyecek?
Sığınma evinde değil, emniyete teslim ettim dedin sen bize.
Emniyet nereye götürecek? Sığınma evine götürecek.
Tamam da biz komutanlarla konuştuğumuzda böyle bir şeyin olmadığını söylediler.
Ya on birden beri neredeydin bu Mercan? Erkek gibi ol. Ben yaptım de.
Hayır, hayır.
Stop. Benim kocamın katili Murat. Murat. Sen bunun bedelini ödeyeceksin.
Rukiye, Rukiye. Havva biliyorsunuz kız kardeşi. Daha önce Murat'a istemişsiniz, olmamış. Şimdi işte başka bir kişiyle evli e, ve farklı bir e, ve merak ediyorum, haber aldılar mı almadılar mı, görüşüyorlar mı görüşmüyorlar mı? Havvacığım iyi bayramlar öncelikle.
İyi bayramlar.
Havva, e, var mı ablandan haber? Rukiye sizi arıyor mu?
Hayır.
Hiç konuşmadınız mı?
Konuşmadım.
Peki e, şu anda e, Ömer'le birlikte olduğunu biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Hiç Ömer'i tanıdığını, ya benim akrabam diyor da sizin şey için, Rukiye için. Bir akrabalık var mı bu Murat'la aranızda? Pardon şeyle Ömer'le, Ömer'le aranızda.
Vallahi bilmiyorum, akrabiyası da ben hani onu anama babam bile sormam lazım.
Hiç Rukiye senin umurunda değil galiba, değil mi Havva?
Ya ben Karışmasın da ne ederse etsin ben şey etmiyorum Urkiye'ye.
Sana karışmasın derken karışabilir mi sana? Ne yapabilir ki sana?
Ya hani işte Urkiye'yle biz hani konuşmak istemiyoruz. Hiç konuşmadık hani.
Yakınlarıma gelmesin de hali varsa görsün diyor Havva açıkçası.
Evlendi. Ee, konuşmadık biz hani evlendi evleneli ben zaten Urkiye'yi konuşmaz oldum.
Yılmaz Hoca ile evlendiği için mi konuşmadın? Anlamadım. Niye? Ee, sen de mi tepki gösterdin? Ama Yılmaz Hoca seni seviyormuş.
Yok ben kocayla benim bir sıkıntım şeyim yoktu ki.
Bu kardeşini sevmiyor.
Ha, sen Rukiye'yi sevmiyorsun.
Ya Urkiye'yle biz hani anlaşamazdık. Çekişirdik evdeyken bilene. Hani öyle anlaşmadığımız için pek arayıp sormam Urkiye'yi ben.
O evin içinde en masumane yaşayan sendin. O evin içinde en çok dayak yiyen, zebil gören de sendin. Bak bunu evinizde iki gün kalmış birisi olarak ben söylüyorum.
Evet.
Ha onlarla görüşmemene de yerden göğe kadar hakkın var.
Evet.
Onlardan uzak olursan bir hayatın olur zaten. Onu da söyleyeyim sana.
Ya ben şimdi kardeşime kötü de demem, iyi de demem. Şimdi bir şeyi görmedim, şey etmediğim için karalayamam.
Ama ama var ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama görsem, görsem, evet.
Biz de biz de dağda büyüdük. Biz de malla maşakatla büyüdük. Biz, biz de dokuz kardeşiz.
Evet.
Ben hangi kardeşimin ne halt yiyeceğini çok iyi bilirim. En küçükleriyim.
Ya
Hepsi benden çok çok önce gitmişlerdi o evden. Ama kimin nerede ne yapacağını, nerede ne konuşacağını ciğerini bilirim, ciğerini.
vallahi bilmem ben şimdi açıkça şey, gözümle görmediğim şeye bilmem, inanamam da. Şimdi birisi yalan söylese, birisi yalan söylese inanırız hepimiz, inanmaz mıyız?
Korkma Havva, korkma.
Peki Havva, sen Rukiye'nin bize gerçekler neler yaptığını anlatsan Rukiye gelir sana saldırır, döver mi seni eskiden olduğu gibi? Korkuyor musun ondan?
Ya ben Urkiye'den ne korkacağım da ben gerçeği anlatırım. Bir şey duydumsa, gördümse onu anlatırım. Urkiye bana gelse ya döver ya öldürür. Niye çek Urkiye bana da?
Daha ne?
Öldürür mü?
Ha, öldürür.
Ya döver ya öldürür.
Ama daha ne yapsın?
Bir şey kalmadı geriye.
Hani hani ne yapacak diyeyim hani Urkiye hani kendi korkar tabii şey derse geri durur.
Rukiye şu anda korkuyor mu o zaman geri durduğuna göre?
Ama vallahi bilmem onu kendi kalbi bilirdir.
Rukiye birini öldürebilir mi sinirlendiği anda?
Vallahi bilmiyorum.
Sana sinirlendiği anda ne yapmıştı?
Vallahi bana sinirlendi de ben hani bir şey şey etmedi. Sadece bana döverin, benimle uğraşma derdin.
E sana saldırmış.
Ya saldırdı bana, davar karıştıydın işte davarı, annem gelin davarının başındaydın.
Evet.
E, beraber işte davar karıştı, benim davarımın yarısı yoktun.
Evet.
İleri gittiydik, davarı bulacağız diye biz. İşte oğlaklar karıştı dedim, davarın önünü az çevir dedim, ben gideceğim dedim, bizim davarımız yok dedim.
Hı hı.
Nereye eviyorsun dedi, çevir davarı dedi, biz gideceğiz ileri dedi. Bir ki işte ondan can sıktık biz, ondan pek konuşmam ben.
Benim bildiğim sana bayağı saldırıyor böyle. Sen çok yumuşatarak anlatıyorsun ama ben senin korktuğunu düşünüyorum. Korkuyor değil mi ya Mercan? O kadar Rukiye'den korkuyor mu sence?
Ya korkup da ben Urkiye'den korkup da benim hani oluşum öyledir.
Korkar. Çünkü Rukiye'nin potansiyeli yok Havva'da.
Ben dövse de seslenmem. Hani sinirimle sadece dövüştüğümde bir şey vurdum vurdum. O zaman sonra ben hani sinirim geçtikten sonra ben bir şey etmem kimseye.
Bu yayını öyle veya böyle benim dostum da izliyor, düşmanım da izliyor. Herkes ne biliyorsa Döksün eteğindeki taşı. Benim ardımdan konuşmasınlar. Neyse sıkıntıları benim yüzüme konuşsunlar ki ya iki gün sonra yasal süreç başladığında benim ifadem alındığın, alınmaya çağrıldığımda ben hiç kimseye acımayacağım.
Serpil'i değil ki beni öldürdüler.
Neredesin sekiz seneden beri?
Her şey açığa çıkacak Didem Hanım.
Türkiye Serpil'i konuşuyor.
Şüpheli bir şekilde düşerek hayatını kaybediyor.
Bu şekilde uzandım.
Biz onu hastaneye götürürüz dedi.
Serpil nasıl düşüp öldü?
Siz beni çıkıyorsunuz, suçluyorsunuz.
Sen niye kapıyı açmıyorsun?
Peki bunu kim öldürdü evin içinde?
O evden Burçin ve kocası ilk kez stüdyoda.
Camlar falan kırılıyor. Bir anda ne oldu bilmiyorum.
Serpil kıskançlık kurbanı mı? Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Ya on birden beri neredeydin bu Mercan?
Erkek gibi ben yaptım de. Hayır, hayır.
Rukiye nerede ne yapıyor? Mersin'den sıcak haberleri ilk kez açıklıyoruz.
Ömer'in çok gözü kara olduğunu, her an her şeyi yapabilecek bir insan olduğunu.
Rukiye hep onu suçladı.
Sen bunun bedelini ödeyeceksin.
Rukiye.
Murat o günü ilk kez canlandırdı.
İki defa ateş ettim. Bana babam öldürülmüş.
Rukiye ile ilgili şoke eden detaylar ortaya çıkıyor.
Katil kimse onun için zaman daraldı.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Serpil'i değil ki beni öldürdüler.
Neredesin sekiz seneden beri?
Her şey açığa çıkacak Didem Hanım.
Herkes onu merak ediyor.
En üst kattan, terastan düşmüş olabilir diyor.
Serpil'le ilgili tüm sırları o biliyor.
Ben o babetleri iki kere Muazzez'in ayağında gördüm.
Serpil'in sırdaşı Muazzez ilk kez canlı yayında.
Sen de dedim sok bu taşın altına elini.
Sakladığı bir şey olduğunu mu düşünüyor?
Serpil gizli aşk kurbanı mı?
O gece o kavgada bir şeyler olmuş yani. Yaptığınız vicdansızlık.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.